Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Necati köpük oyuncak aldık.
Göster, tamamen göster aşkım. Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım. Hoş geldiniz.
Burada Necati.
Necati köpük oyuncağından aldık arkadaşlar. Kral Şakir karakteri. Necati'yi tanımayanınız yoktur. Tanımayanlar yorum yazsın. Şaka şaka, tanıyanlar yorum yazsın. Hadi devam edelim, birlikte açalım şimdi.
Necati'nin en sevdiği yemeği söyleyeyim bize. Lahmacun. Benim de en sevdiğim yemek lahmacun.
Lahmacun. Evet. Hadi aç bakalım. Beraber açalım arkadaşlarımızla.
Açayım. İlk şurada değildi.
Kenarında bir yeri vardı sanki ama.
Şuradaymış.
Tamam, bak bakalım. İki tarafa doğru çek, belki öyle açılır. Beraber açalım arkadaşlar.
Ben çekemedim anne, sen çek.
Bir ben deneyeyim. Şurada bir boşluk var ama bilmiyorum buradan mı.
Oradandır herhalde.
Galiba evet. Şöyle yırtacağız artık, yapacak bir şey yok. Başka türlü çıkacağı gözükmüyor.
Yok.
Evet.
Ve gözükmüyor.
Çünkü iki taraflı arkadaşlar.
Ben açarım öbür yerleri.
Şurayı da açayım ki öyle. Çünkü çok az bir kısmı kaldı. Şu tarafı şöyle alırsam. Aynen. Al bakalım.
Ver bakalım.
Görebiliyorsun değil mi?
Şuraları birazcık daha açayım.
Belki or- onlara gerek yok. Bak şu tarafından açsın. İki elinle ama bastırmadan ki bozulmasın. Açılıyor mu öyle? Yukarıya doğru.
Açıldı.
Evet. Dur bekle. Şunu da çıkaralım şöyle.
Ay anne çok güzel.
Bu da kalır Kıvanç. Bak bunun içinde saklarız onu.
<laughs>
Bakın arkadaşlar, oyuncağımız bu şekilde.
Çok yumuşacık.
Ben şunları alayım. Bir dakika, onu da göstereceğiz. Şu kabı bir tekrar versen anneciğim.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, kabından da güzel şeyler yapabiliriz beraber. Bakın.
Ne, Necati ne
Necati'nin örneklerini çıkarabiliriz. Necati buz yaparız Kıvanç.
olur
Mor renk şey alırız. E, gıda boyası alırız. Bunda çok güzel şeyler yaparız.
anne, bundan Fil Necati kek yaparız.
Evet, Fil Necati kek ama olmaz yani, fırında pişmez. Öyle bir kek olmaz. Böyle açtık.
Evet, tamam.
Şimdi şunu da çıkaralım buradan Kıvanç. Al bakalım.
Tamam. Aldım.
Bu kulağından. Buradan sana uzatıyorum, farkında mısın? Çek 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 çek.
Yok.
Yumuş. <laughs> Kabı çok tatlıymış ya. İyi ki böyle bir kutuya koymuşlar. Kutu çok işimize yarayabilir.
Arkadaşlar yumuşacık.
Evet, oyuncağımızı çıkardık arkadaşlar. Fil Necati merhaba. Hoş geldin evimize. Arkadaşlar oyuncağımız bu şekilde bakın. Şöyle yumuşacık. Zaten köpük demişti ya. Şöyle gösterebilirim size. Bakın. Dum, düzeliyor karnı. Necati. Göstersen de anneciğim.
Çok güzel arkadaşlar.
Fil Necati.
Kulakları yumuşacık, her yeri yumuşacık.
Ya oyuncağı ben çok beğendim. Şu yanında göstersen oyuncağı anneciğim. Tut bu tarafı tut. Yani oyuncak çok güzel. Kutusu ayrı bir güzel. Çünkü kutusuyla buz yaparız. Renkli buzdan Necati yaparız değişik renklerde.
Evet.
Oyun hamurundan yapabiliriz. Yani çok farklı şeyler yapabiliriz bu kutusuyla.
Evet.
Oyuncağımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de bunun e, biz Toy Shop'tan aldık. Bir de bunun Kral Şakir'i vardı. Bir de evet, Canan ve Kral Şakir vardı arkadaşlar.
Bir de Canan vardı. O kadar. Öbürleri yoktu. Göremedik.
Bizden bu kadar, oyuncağımız bu şekilde. Artık Kıvanç oyuncağıyla oynayabilir. Siz de kendinize iyi bakın. Ama lütfen kanalımıza
Abone olun.
kanalımıza abone olun ve like atın.
Bildirim zilini açın.
Şöyle bir like'ınızı alırız arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Necati'yi de seviyorsanız like atın.
<laughs> Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.